Merhaba Rüya Hanım, neler yapıyorsun bugün? Öğretmenin ödevini mi? Bakalım. Oo, el işi kağıdı, simli kağıt. O ne?
Bu bebek ejderha.
Wow, dinozor değil mi?
Orada da ma orada da bu.
Götür annesini de gösterelim. Wow, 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 merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kaç tane dikenleri var onun?
Çok var.
Neyden yaptın onları? Çevir bakayım kameraya.
Hmm.
Vay, el işi kağıtları, dondurma ve simli kağıtlar. Harika. Bu neyi? Bu neyi?
Onun evi. Yani
Tamamlayacaksın değil mi?
isterse üstte de yatabilir.
Evet, iki katlı bir evi var.
Anne, anne onun kardeşini de yapacağız. Erkek kardeşini.
Evet, küçüğünü de yapacağız.
Erkek kardeşini de yapacağız.
Hı hı.
Şuraya küçük.
Simli simli kağıtlarımız. Harikasın.
Hatta en güzeli bu. Bu, bu.
Siz de bilgi almak isterseniz abone olmayı unutmayın.
Evet. Görüşürüz.